İddia. Said Nursi, Nur Suresi otuz beşinci ayetinin Risale-i Nur'dan haber verdiğini iddia etmektedir. İddiaya cevap. Nur Suresinin otuz beşinci ayetinde nurla ilgili bir misal verilmektedir. Bu temsil ve misalden olmuş ve olacak maddi ve manevi olgulara işaret ettiği sezinlenmektedir. Bu sebepledir ki eskiden beri İslam alimleri bu ayet üzerinde durmuş ve farklı yorumlar yapmışlar. İmam Taberi'nin bu ayete ilk verdiği mana şudur. Allah göklerde ve yerde olanların hadisidir, hidayet edicisidir. Onlar onun nuruyla hakka ulaşırlar, onun nuruyla dalaletten hidayete ererler. Bu açıklama bile tek başına her asırdaki hak yolun rehberlerine işaret ettiği gibi bu asrın hidayet rehberi olduğu, vicdan sahibi milyonlarca insanın kabul ettiği Risale-i Nur'ların Kur'an nurundan istifade ve istifaza yoluyla ortaya koyduğu nurlu hizmete de işaret ettiğine şüphe yoktur. Ünlü tefsir alimi Fahruddin Razi de buradaki nurdan maksat manevi nur olan hidayettir demektedir. Çünkü ayette özellikle hidayet kavramına yer verilmiş olması bu anlamı pekiştirmektedir. Demek buradaki nur kelimesi ilim ve güzel amele hidayet olmak, onlara muvaffak olmak manasına gelir. Kur'an'ın işaretlerinin her asra bakan yönünün bulunduğu muhakkik alimlerin ittifak ettiği bir husustur. Her asra bakan ciheti olduğu gibi bu asra da elbette bakan bir yönü vardır. Ünlü alimlerden İbn Aşur'un bildirdiğine göre nur kavramının üç önemli manası vardır. İlmi burhan, delil, nefsi zat-ı kemalat ve nurani müşahedeler. Şimdi bakalım, Kur'an'ın hakikatlerini ilmi delillerle ispat eden Risale-i Nur'dan başka kuvvetli bir kitap varsa göstersinler. Dikkat edilirse iftirayı atanlar Bediüzzaman'ın eserlerinin neredeyse yüzde seksenini teşkil eden tevhid, nübüvvet, haşir, ibadet gibi konuları tamamen görmezlikten gelerek zor zamanlarda çevresindeki bir avuç insanın davalarına sıkı sıkı bağlanmaları için teşvik etmek gayesiyle kaleme aldığı bu hakikatlere sataşanlar ehli vicdan olabilirler mi?
Diğer taraftan nur kelimesinin bir diğer anlamı olan nefsi, şahsi kemalat konusunda bu asırda Bediüzzaman'la boy ölçüşen kim var? Bütün hayatını Kur'an'ın hizmetine vakfeden, seksen senelik ömrümde dünya zevki namına bir şey bilmiyorum diyen ve hayatıyla ispat eden bu ahir zamanın hidayet mürşidinden bu manadaki nurun manasına daha layık kim var gösterilsin.